Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sus, sus, skuşilerimi tanıtacağım. Üç tane tek yaptık. Bunu ben yaptım. Tek başıma yaptım bunu. Babamla, e, şu ikisini de babamla yaptım. Bu bir muz arkadaşlar, anlamayanlar için. Sesi dinleyin. Böyle bir tane squishy'miz var. Bunu babamla yaptım. İçine poşet koydum bu arada. E, yapımı e, birazdan anlatacağım. Şimdi şöyle bir tane göstereyim. Babamla yaptım bunu. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya koyuyorum. Bunu tanıtıyorum. Bunu da babamla yaptım. Şöyle oldu. Şöyle rengarenk çok güzel oldu bu arada. Bakın. Böyle başladım aslında ben. İşte şöyle de bitirdim. Şöyle bir de şunun sesini dinleyin. Evet. Bunu da tek başıma yaptım. Bundan ses çıkmıyor ama. Çünkü bunun içine pamuk koydum. Bunun içine bu arada pamuk koydum arkadaşlar. Şu diğer ikisinin içine de poşet koydum. İlk önce dedim ki bir tane deneyeyim dedim. İlk önce bunu yaptım. Dedim ki bence çok güzel oluyormuş. Ah pardon, ilk önce bunu yaptım. Ondan sonra dedim ki yok olmadı, bir tane daha deneyeyim dedim. Ardından bunu babamla yaptım. Dedim ki en iyisi dedim bir tane daha deneyeyim dedim. Ee, bunu yapamadım. Babamla birlikte yaptım. Ee, muzu ben çizdim bu arada. Evet, muzu ben çizdim. Ondan sonra iki kısmını boyadım. Ondan sonra içine poşet koydum. Ondan sonra ardından bantladım bu arada. Evet, bantladım. Ondan sonra e, elledim. Harika oldu. Böyle yaptım. Bir tane de bunu yaptım. Ondan sonra bunu dedim ki bu çok güzel oldu. En iyisi bir tane daha deneyeyim dedim. Ee, bunu da babamla yaptım. Bunun şu arka kısmını da şöyle rengarenk yapacaktım aslında ama e, hemen dedim ki boş ver Ebrar dedim. Yarın yaparsın dedim. Bıraktım. Bu sefer de yarın sizlerleyim. Yarın yapacağım sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi üç tane yaptık. Bunlar üç tanesi. Yarın da tam olarak üç tane gelecek. Tabi belki de gelemez. Belki de bu pazar günü gelir. Bilmiyorum artık. Bilmiyorum yani bir gün yapacağız. Artık onu düşünürüm ne zaman yaparım. Ee, şimdi size bunları tanıtayım. Şöyle belki kamera güzel göstermiyordur. Ben temizleyip geleyim. Evet, temizledim ve geldim. Şimdi e, son kez göstereceğim ve ışığın olduğu yerde göstereceğim. Son kez görmenizi isterim.
Bunlar. Böyle bir tane muz yaptım. Muz. Aslında bir tane düşünmüştüm, dedim ki bir tane şunu yapacağım yerine, yani şu kareyi yapacağım yerine şey yapayım dedim. E, pizza yapayım dedim. Ondan sonra dedim ki vazgeçtim. Kare yapayım. İlki böyle kolay olsun dedim. Bunu yaptım. Ondan sonra ardından dedim ki olmadı dedim. Bir, bir daha deneyeceğim dedim. Ondan sonra muz yaptım. Muzu denerken de bayağı bir uğraştım. Ama güzel oldu yani bu muz. İlk denememde oldu bunlar yani bunlar. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra bayıldım buna. Dedim ki bir tane daha yapayım dedim. Bunu yaptım. Böyle. Squishy e, bir gün gelir. Ben bir düşüneyim ne zaman gelir diye. Müsait olabileceğim bir zaman ne zaman bir düşüneyim. Geleyim. Geldim. Düşündüm. Bayağı düşündüm. Ama buldum. Bir pazar günü olur. Pazar günü üç tane gelir. Bir tek üç tane yapabilirim. Tabi bant falan yine kalırsa. Kalmazsa artık şansınızdaymış. Hem e, pazar günü nasıl yaptığımı da göstereceğim. Şu an göstermiyorum. Sadece anlatıyorum ama pazar günü yapacağım. Göstereceğim. Ve bu, bu videonun sonuna geldik. Videonun sonunu da squishy elleyerek bitirmek istiyorum. Videomu beğenmeyi unutma. Videomu beğen arkadaşlar, tamam mı? Videomu beğenin. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız takip edin. İlk videomu paylaşırsan çok sevinirim. Başka kalmadı. Bildirimleri açarsan da çok sevinirim. Boing. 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 Gördüğünüz gibi. Bye bye.